Kuruluş Osman biraz beni yormuştu. Şartlar dahilinde karşılıklı çalışmak istemediğimi belirterek ayrıldım. Dönem dizileri kışın özellikle çok zor. Yani altınızda bir de canlı var, at var. Yani bir arabayla kontağı kapatıp frene bastığınız zaman iniyorsunuz <laughs> arabadan, hiçbir sıkıntınız yok ama iki can uğraşıyorsunuz. Atın üstünde o çamurlar, yağmur, o kıyafetler üstünüzde yirmi kilo, otuz kilo. Yani yemek yemeye oturuyorsunuz, yemek yiyemiyorsunuz yani en basitinden bahsedeyim size.
Bugüne kadar oynadığın roller içinde böyle en yakın hissettiğin hangisiydi karakter?
Aslında en yakın hissettiğim demeyeyim ama bitmesine üzüldüğüm Tito var mesela. Ben bu Cihan Sığmaz ama Tito'nun hikayesi çok yarım kaldı. Genelde başrollerimiz yakışıklı erkek ve güzel kadın üzerine.
Güzel. Milliyet nokta com nokta tr'den herkese merhabalar. Bugün yanımda çok değerli bir oyuncu var. Selim Makaroğlu ile birlikteyim konuğum.
Evet, teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. <laughs> Vallahi iyiyim, iki gündür repodayız, çalışmıyoruz.
Nasılsın?
Kendimize geldik biraz, çok yoğunduk. Ama bu iki günlük repo iyi geldi. Misafirin olalım dedik, kahveni içmeye geldik.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok iyi yaptın. Aynen.
Sağ olasın.
Ayazın Sonu Güneş çok güzel gidiyor.
Ya iyi başladık. dört beş ay önce işte bir telefon çalmasıyla bir hikayeye ortak olduk. Özdemir Göksel hocam, daha önce çalıştığım hocam böyle bir şey teklif etmişti. Böyle bir karakter var, oynamak ister misin diye. Bir minibüsçü, mahalle minibüsçüsü, mahalle adamı, evet evet <laughs> çok hoşuma gitti.
Candar Kara.
Hocam dedim olduğun yerde kal, ben geliyorum oraya. Öyle başladık keyifli bir şekilde. Biraz yorucu, günlük dizi olması hasebiyle. Matematiği biraz farklı. Ama alıştık, matematiğe de alıştık. Soruları çözüyoruz ya, formülleri çözüyoruz. Güzel gidiyor her şey.
Ne oldu seni projeye çeken?
Vallahi bahsettiğim gibi daha önce Özdemir Hoca ile yine bir günlük dizide çalışmıştık. Orada da aslında buna yakın bir adam vardı ama Candar değildi. Daha pis, daha huzursuzluk çıkaran, işte kadına karşı daha acımasız bir adamdı. Buradaki karakter daha bir komik, daha bir mahallenin bıçkını, daha bir saftiri olunca dedim biraz da bu olması gerekiyordu sanki. Hep kötü adam, kötü adam ya da silahlı adam falan. Dedim hocam geliyorum, denemek istiyorum falan. Önce bir minibüsü falan kullandık. Hiç hayatımda kullanmamıştım minibüs. Şimdi şoförlüğüm var. İşim olması bile minibüsçülük yapabilirim.
<laughs>
Yani hatlı bir minibüste çalışabilirim. Sabriye'nin ona olan aşkı, onun güneşe olan aşkı tam bir aslında mahalle karmaşası, komedisi gibi bizim taraf. Bir de konak tarafı vardı işin tabii, daha kabuslu, daha entrikalı. E Candar mahallede başlayıp konağa adapte oldu, biraz daha değişti. Eski formundan uzak değil ama eski komedisinden biraz daha uzak, daha ciddi bir Candar olarak devam ediyor yani.
Var mı Candar'la benzer yönleriniz?
Var, ben sıcak olduğumu düşünüyorum. Aslında Candar da kalp kırmayan. Yani saftirikliği orada aslında biraz da. Yani salak bir adam değil ama iyi niyetli bir adam, yaklaşmak isteyen bir adam, çözmek isteyen bir adam. Benim de bu yönüm çok ağırdır aslında hayatta. Vicdanlıyımdır, çözmek isterim, arkadaş olmak isterim. Tek ortak olmayan yönümüz herhalde minibüsçülüğümüz. <laughs> Ama o da katıldı bana artık yani. Bir tarafımda minibüsçü Selim artık yani.
Sen şimdi bugüne kadar baktığımızda şimdi çok önemli yapımlarda da rol aldın. Yani Kuruluş Osman var, Tarihi dön Ben Bu Cihana Sığmazam var, Üç Kuruş var.
Ben bu Cihana Sığmaz'ım, Tito var. Evet.
Yani dönem dizileri çok fazla. Muhteşem Yüzyıl var.
İlk Muhteşem Yüzyıl vardı Halit abilerle başladığımız. Orada Andre karakteri oynamıştım. Çok keyifli bir işti. Hatta yanlış hatırlamıyorsam Türk televizyonlarının ilk dönem dizilerinden biriydi yani. İlk o boyutta yapılan. İyi bir kadro vardı. Meryem Uzerli'yi bugünlere getiren bir proje mesela.
Evet.
Aslında birçok insanı oradan bir yerlere taşıyan bir projeydi. Onun içinde bulundum Andre karakteriyle. E sonra tabii hayatınızda dönem dönem duraksamalar oluyor. Ya da kendi başınıza alıp gittiğiniz dönemler oluyor. Mesela ben iki bin on yediye kadar çok işlerin içinde olmak istiyordum. Çok uğraşıyordum falan ama iki bin on yedide annem göğüs kanseri oldu. Meme kanseri. E sonra dedim ki hayat yani sadece işten ibaret değil. Sağlık, anneniz gözünüzün önünde kansere yakalanmış. E bir senemi iki senemi annemle uğraşmakla geçirdim. Uzak kaldım biraz piyasadan. E tam peşine işte ameliyatlar oldu. iki bin on dokuz iki bin yirmi pandemi patladı.
Evet.
Dedim ki herhalde Selim senin üstüne oynuyorlar oğlum. <laughs> Sen bırak bu işleri falan, sigortalı bir iş bak falan. Yani ben kendi başıma alıp gittiğim çok oldu. İstanbul'dan Düzceliyim ben aynı zamanda. Düzce'ye kaçıp iki üç sene hiç gelmedim. iki saatlik yol baktığın zaman ama kendinizle kalma çabası, unutma isteği çünkü olmuyor demeniz ya da tam bir şeye başladığınız zaman bir sağlık sorunu ya da bir dünyanın sağlık sorunu, pandeminin patlaması falan. Birçok şeyi erteletti bana. Son dönemde işte pandemi sonrası babayla başladım. O da final yapmıştı ben girdikten sonra Haluk Bilginer, Taner Rumeli arkadaşımdır sağ olsun.
Evet. Yine çok güzel bir ekip.
Onun peşine işte ben bu Cihana Sığmaz'dan Tito çok iyi oturdu bana. İyi tepkiler aldım Tito'dan sonra. Kuruluş Osman biraz beni yormuştu. Şartlar dahilinde karşılıklı çalışmak istemediğimi belirterek ayrıldım. E bir gün işte evde otururken de Özdemir hocam aradı, dedi Candar diye bir şey var. Dedim hocam geliyorum. Başladım, devam ettim yani.
Çok da güzel olmuş.
Yani çok keyif alıyorum. Hele o mahalle dönemindeki Candar'dan o minibüs falan gerçekten başka, yani çok başka tepkiler alıyordum. Bizim halk seviyor böyle işleri, mahalle işlerini, mahalle delikanlılarını falan seviyorlar. Ama gene güzel bir yerde Candar ya, devam ediyor yani.
Dönem işi çekmek daha zor. Peki Kuruluş Osman'da seni en çok ne zorladı?
Çok zor. Kuruluş Osman'la aslında en çok beni istediğimi oynayamamak zorladı. Yani şöyle söyleyeyim. Evet, senaryoda varsınız. Koreografiler çalışılıyor saatlerce ama sahne çok hızlı geçiyor sizden. Yani sizin o saatlerce kılıçlar, atlar, inmeler, kalkmalar, düşmeler, saç sakal olmuş yarım metre falan. Şartlar siz oynamadıkça sizin için daha da zorlaşıyor. Ya da yaptığınız işi daha kısa görünce ekranda daha da mutsuz oluyorsunuz. Ben biraz orada mutsuz oldum. Yani kendimi daha fazla görmek istedim o hikayenin içinde. Ve o şartlara öyle katlanabileceğimi düşündüm. Sonra baktım istediğimiz tempoda olmayınca karşılıklı feshettik. Ben de ayrılmak istediğimi söylemiştim. Ayrıldım ama dönem dizileri kışın özellikle çok zor. Yani altınızda bir de canlı var, at var. Yani bir arabayla kontağı kapatıp frene bastığınız zaman iniyorsunuz <laughs> arabadan, hiçbir sıkıntınız yok ama iki can uğraşıyorsunuz. Atın üstünde o çamurlar, yağmur, o kıyafetler üstünüzde yirmi kilo, otuz kilo. Yani yemek yemeye oturuyorsunuz, yemek yiyemiyorsunuz yani en basitinden bahsedeyim size. E bir de istediğiniz gibi senaryoda kendinizi göremeyince mutsuz oluyorsunuz. Şartlar daha da ağırlaşıyor. Çalışmak istemiyorsunuz. Ben öyle yaptım yani. Ama şimdi olsa çalışır mısın deseniz gene şartları önceden belirlemek isterim. Çünkü Dizinin, senaryonun size önünüze koyacağı şartlar çok ağır oluyor yani. O kılıçlar, atlar, üstünden atlamalar, zıplamalar. Yani biraz daha iyi şartlarda çalışılabilirse dönem dizisi isterim tekrar yani. Mesela Muhteşem Yüzyıl'da bu kadar ağır değildi şartlarımız. Daha profesyonel çalışmıştık. İlk iş olması hasebiyle olabilir gene. Ama bu sefer biraz ağırdı ve bana çok ağır geldi. Yani o konuşulanın da olmaması beni biraz soğuttu, kendime ait hissettirmedi. Ama peşine bu oldu, daha da güzel oldu bence. Canlara çok alıştım yani.
Evet. Aynen.
İnsanlar da sevdi canları. Ya bir de şöyle bir şey var. Şimdi dönem dizilerinde o kadar üst üste giyiniyorsunuz. O kadar makyaj, yani sizin kim olduğunuz belli değil zaten. <laughs> beş yüz kişinin içinde yani atların arasından falan sahneye çıkıyorsunuz. Çok keyif almadım ben açıkçası ya. Ben keyif aldığım yerdeyim şu an.
Bugüne kadar oynadığın roller içinde böyle en yakın hissettiğin hangisiydi karakter?
Aslında en yakın hissettiğim demeyeyim ama bitmesine üzüldüğüm Tito var mesela. Ben bu Cihan Sığmaz ama Tito'nun hikayesi çok yarım kaldı. Tito ailesinin intikamını almak için girmişti. İşte Cezayir Oktay Kaynarca'yı karşısına almıştı.
Evet.
Engin Benli'nin tarafındaydı. Tatavlalı'yı oynuyor. İzleyenler bilir.
Oyunculuk senin bir çocukluk hayalin miydi? Nereden böyle oyuncu olmaya karar verdin? Nasıl oldu? Bir idolün var mıydı?
Hmm. Ya aslında idolüm yok. Ben aslında futbolcu olmayı çok istiyordum. Ben futbol oynuyordum, evet.
Öyle mi?
Babam da amatör branşlarda profesyonel e, lisanslı hoca aynı zamanda. Amatör branşlarda da çok hocalık yaptı. Hatta yıllar önce profesyonel olarak da hocalık yaptı. Biz de babasının oğlu olarak büyüdüğümüz için kamplara falan giderdim ben küçükken babamlarla. Ya futbolcu olmayı çok istiyordum ama lise döneminde ağır bir sakatlık geçirdim. Ameliyat olmak zorunda kaldım. E sonra üniversiteye hazırlandım. Dedim ya futbolcu olman için yaşınız zaten on yedi on sekizden sonra artık zor yani. Artık on beş yaşında falan ilk on bir oynuyor çocuklar <laughs> Real Madrid'de falan.
Evet.
E, üniversitede bu sefer Karadeniz Teknik Üniversitesi Tarih bölümünü kazandım. Ben hep aslında oyuncu olmayı liseden sonra, işte o sakatlıklarımdan sonra istedim. Niye istedim? Çünkü lisede mezuniyet töreninde biz bir ufak oyun hazırlamıştık. Skeçler falan. Edebiyat hocamız Aysel Kütük, kulaklarını çınlatalım. Ondan sonra oradaki tepkiler, alkışlar, insanların size gelip "Aa, çok beğendik" demesi falan. Beni evet dedim, tamam ben futbolculuğu olamayacağım, sakatlandım bilmem ne. Hazırlanayım ben dedim, üniversiteye hazırlanayım, kazanayım. Ama ailem şeyi istemedi, konservatuvar okumamı istemedi. Öğretmen ol vardır eskiden, bilir misiniz bilmiyorum.
Hı hı.
Öğretmen ol, garanti olsun, memur ol, öğretmen de bir eşin olur, <laughs> üç ayda tatilin olur falan böyle.
Aynen öyle. Aynen. <chuckles>
O kafaya girdikleri için bana karşı e, o yaşlarda kıramıyorsunuz ailenizi. Zaten sizi yönlendirmenin etkili oluyor. on sekiz on dokuz yaş. Belki bugünkü gençleri yönlendiremiyorsunuz bu sosyal medya çağından dolayı ama bizi yönlendirmek çok kolaydı. Ben üniversiteye gittiğimde telefon yeni mi çıkmıştı? Üniversite. iki bin yılında gittim, doksan dokuz yılında gittim. Telefon ne zaman çıkmıştı, cep telefonu? doksan yedide falan geldi Türkiye'ye yani, düşünün.
Evet, o dönemler galiba. Aynen.
Şimdi sosyal medyanın elli boyutu var falan yani. E, kazandım, gittim tarih bölümü. Çok sıkıldığım bir dönem. Çok ağır geçiyor dersler. Hiç hayal ettiğim gibi değil hiçbir şey.
Daha tarih dersine giriş metodu diye bir ders görüyoruz. Biz tarihe girmedik. Bir senesi falan öyle geçti. Tarihi seçtirmedi bana hoca. Ama şansıma bir ay sonra oyunculuk seçmeleri açtı tiyatro kulübü. Ben de hocadan gizli gittim. Oyunculuk seçmelerine girdim. Sonuçta o benim transkriptimde görünmeyeceği için haberi olmayacaktı. Oyunculuk seçmelerini kazandım. Oyunculukla öyle tanıştım üniversitede. dört yıl beş yıl hemen hemen hem üniversitenin tiyatro kadrosunda hem de yarım kalan futbol aşkımı devam etmek için futbol takımında oynadım. İşte mezun oldum. Özel tiyatrolar oldu. Ufak tefek bölüm oyunculukları, figürasyonluklar derken bugün karşılıklı kahve içiyoruz. <laughs>
Hayatımın dönüm noktasıdır dediğin an hangisi peki?
Bence yaşadığım, futbolda yaşadığım sakatlık. Çünkü ben çok kafama takmıştım futbolcu olmayı. Babam hocaydı. Elimde böyle bir imkan vardı. İyi de sol bektim, iyi de defanstım. Ama o sakatlıktan sonra ben iki üç sene hiç iyileşemeyince, ayak, sol ayağım çok güçsüz olunca futbola yönelemedim zaten ister istemez uzaklaştım, yaşım geçti falan. Ondan sonra üniversitede tiyatro seçmeleriyle, bak seçmeli dersi demiyorum, tiyatro seçmeleriyle ekstra bir daha, önüme bir daha çıkınca galiba hayatımın kırılma noktası o seçmeler oldu. Futboldan uzaklaşıp oyunculuğa yaklaşmak oldu.
Şimdi güzellik ve yakışıklılık biraz oyunculukta ön plana çıkmaya başladı artık son dönemde <laughs> özellikle.
Biraz mı? <laughs> Biraz mı?
Sence güzellik ya da yakışıklılık avantaj mı oyunculukta?
Ya avantaj oluyor. Sizce de izliyorsunuz siz de yani ekranda görüyorsunuz oluyor. Yani gerçeklere ne kadar yakın ona seyirci karar veriyor ama genelde başrollerimiz yakışıklı erkek ve güzel kadın üzerine.
Güzel kız.
Yani ben görmedim, çok nadir belki hani ileriki yaşlar için başrol oynayan oyunculara bakarsınız tamam onlara çok aranmıyor belki ama alttan gelen bütün kadro için işte boylu poslu kaslı erkek. Kadınlar genelde birbirine benziyor artık piyasada.
Evet.
<laughs> Hani nasıl bir kadın tarifi vereyim onu anlamadım.
<laughs>
Hepsi birbirine benzeyen kadınlar. Ama bunu kıran yapımcılar da var tabii, yok değil yani. Ama daha çok kolaya kaçıp dediğiniz gibi yapımcıların yakışıklı erkek ve güzel kadın üzerinden gittikleri doğru. Satıyor yani, bu iş öyle satıyor. Ha, nereye kadar satıyor? Ona da seyirci karar veriyor işte. Belki beş bölüm teşekkür ediyorlar, final yapıyorlar. Belki beş sezon. Ama geçerli evet. Yakışıklı erkek ve güzel kadın geçerli. Sizce? Değil mi?
Geçerli, evet. Evet. Yani
İzlediğiniz bir dizi var mı mesela bizim diziden başka?
<laughs> Ayazın Sonu Güneş'i izliyorum.
<laughs> Başka yani.
<laughs> Yani İnci Taneleri'ni izliyorum, evet.
<laughs> Şey, İnci Taneleri izliyor musunuz? Mesela yani orada da değil mi? Başrol jön değil yani Yılmaz Hoca.
Tabii, aynen.
Yani senaryo zaten akıyor gidiyor.
Evet.
Oyunculuk zaten başka bir boyutta.
Evet.
Demek ki yani çok da gerek yokmuş yani yakışıklı erkek, güzel kadına.
Evet, çok da aslında yok. Aynen, doğru.
Yetenek başka bir şey.
Yetenek başka.
Fırat Tanış da bence çok yakışıklı değil ama çok yetenekli.
Muhteşem bir oyuncu.
Değil mi?
Kesinlikle öyle.
Yani.
Peki iyi bir jönün olmazsa olmazı sence ne?
Ya bence iyi bir jönün değil de eğer ya burada bile çalışıyorsanız, nerede çalıştığınızın hiç önemi yok yani. Kameranın arkasında, simit tezgahının arkasında ya da bir sette Bence yetenek, çalışkanlık, yani kendine ait hissetmek, yapabileceğine inanmak, empati kurabilmek. Mesela yani ben çok empati kurarım. Buna televizyon izleyerek değil, işte yolda günlük yaşamda, durakta bekleyen insanların ruh halinde ya da bir alışveriş esnasında kasiyere sorduğum bir sorunun ona bana, bana verdiği cevaptan alırım. Empati çok önemli. Yani karşı tarafa kendini geçirebiliyorsan, o olabiliyorsan bence olabiliyorsun yani. Bir yerlere getirebiliyorsun karakteri ve karşıya geçirebiliyorsun. İzleyici o zaman alıyor senden. Bence yani empati.
Senin beğendiğin kimler var? Erkek ve kadın oyunculardan şu an.
Ee, ya şöyle, e, beğendiğim derken aslında bana çok geçen diyeyim. Hani tam bunun üstüne geldiği için söyleyeyim.
Hı hı.
Mesela Gürkan Uygun, Gürkan abiyi çok beğeniyorum.
Hı hı.
Zafer Algöz'ü çok beğeniyorum. Zafer Algöz'le çalışmak üç kuruşta kendisiyle çalıştığım mükemmel bir deneyim.
Evet.
Yani çalıştığım herkes aslında çok iyi, çok başarılı ama dersen ki yani kim çok çabuk başkalaşıyor senin için, İlker Aksum diyebilirim yani. En başa İlker Aksum'u koyarım diye düşünüyorum. Ama Gürkan abinin de aksiyonlarını es geçmeyelim yani. Gürkan Uygun'u da çok beğeniyorum.
Şu kişiyle mutlaka oynamalıyım ya da onunla bir aynı sahnem olsun dediğin kim var?
Ya ben bunun hayalini hep kurdum. İlker Aksum için kurmuştum ama çok kısa çalıştım kendisiyle. Sıkıntılı bir işti benim için. Kabul etmediğim bir şeydi aslında, havada kalmış bir işti. Kabul etmek durumunda kalmıştık işte. Karşılıklı söz verdiğimiz için. Bir ay kadar falan çalıştım ama İlker Aksum'la çalışmak size çok öğretiyor. Çok sıcak, çok başka bir boyut. Herhalde hayal değil ama şöyle düşünmüştüm. Yani karşılıklı ben onun kardeşi gibi oynasam nasıl olur falan. Alır mıyım bir şeyler falan. Yani İlker abi ayrı boyutta beğeniyorum, öyle söyleyeyim yani.
Şimdi biraz özel hayata gelmezsem olmaz.
Gelin buyurun. <laughs>
<laughs> Çünkü seninle ilgili ya sen magazinden ve e, özel hayatla ilgili hiçbir bilgi yok. Seninle ilgili magazinden uzak bir insansın.
Evet diyorum ya, ben hep Düzce'deyim. Evet uzak takılıyorum yani. Bazen işte hadi gidelim, gezelim, çıkalım, yiyelim, içelim. Yani biraz çok evcil oldum. Yaşla alakalı da olabilir. otuz dokuz kırktan sonra, şimdi kırk üç oldum. otuz dokuz kırktan sonra sanki beni eve bağlayan bir şey var. Menajerim Nilüfer Hanım da öyle. Aa, şimdi söyleyeceğim, kamera karşısında söylenmez de hemen de eve gidiyorsun be falan diyor.
<laughs>
Gerçekten eve gidiyorum aslında. Yani asosyal oldum.
Değişiyor mu kırktan sonra zevkler?
Ben değiştim. Ben değiştim herhalde. Yani yalnızlığa da çok alışmış olabilirim. Bir kedim vardı. Kedimle beraber yaşıyordum. Onu da kaybettim, öldü. Yani sanki e, kedi bile fazlaymış gibi hissettim, biliyor musun? Ya o kadar alıştım ki yalnızlığa. İş bitiyor eve gidiyorum. Çağırıyorlar, çıkmıyorum. Sadece işte set alıyor gelip evden. Çıkıyorum. Bir daha bırakıyorlar eve, çıkmıyorum falan. Asosyal oldum sanki. Yani aşk hayatımı soracaksan <laughs> sen önündeki senaryolar yani herhalde.
Soracağım. <laughs> Aynen.
Bir de içtiğim kahveler falan.
Şu an
Hiç, hiçbir şey yok. Hiç vaktim yok yani. Diyorum bir kopukluk dönemim. Geldim işe başladım. Bu sefer de iş, ev, iş, ev, iş, ev. Hani kimseyi göremiyorum. Set arkadaşlarımı görüyorum. Bir de evde işte bir, iki, üç kat çıkıyorum. Dördüncü kat komşuları görürsem diyorum. Başka hiç kimseyi görmüyorum ben. Dışarıdan yemek siparişi, bir de işte geleni görüyorum. <laughs> Başka kimseyi görmüyorum. Aşk hayatım çok durgun.
sosyal medyayla aran nasıl?
Ee, story atmayı seviyorum. Ee, setten özellikle yaşadıklarımız, güzel şeyleri paylaşmayı seviyorum.
Ee, onun dışında fazla oraya da girmiyorum aslında ya. Vallahi telefonu fazla kullanmıyorum. Hatta gene menajerim Nilüfer Hanım kızıyor, arıyor, açamıyorum, görmüyorum. Hep sessizde telefonum. Ben galiba yalnızlığa çok alıştım.
Çok <laughs>
<laughs> Telefondan bile uzaklaşıyorum yani. İyi olur inşallah sonumuz.
İnşallah yani. Sosyal medyadan peki geliyor mu mesajlar?
Olur olur.
Geliyordur oradan.
Çok geliyor canım. Yani şimdi şöyle bir şey var. Ee, bizim Türk dizileri Brezilya'da, Portekiz'de, İspanya'da, biraz bu tarafa gelelim.
Evet.
Mesela Özbekistan, Türkmenistan, Kazakistan, oraları zaten saymıyorum. İnanılmaz izleniyor. Yayınlanmasa bile herhalde Türkiye'deki magazin programlarından ya da o tanıtımlarından görüyorlar. YouTube'dan falan bir şekilde bulup izliyorlar. Bana özellikle Brezilya'dan çok mesaj geliyor yani.
Bugüne kadar aldığın <laughs> en ilginç mesaj neydi peki bugüne kadar aldığın?
Beni acaba Alex mi sanıyorlar? <laughs> Ya çok ayıp şeyler yazan da var ama yani ilginç.
Seni en şaşırtan mesela.
Vallahi en şaşırtan şeyler genelde
Aldığın en ilginç iltifat olabilir.
ya iltifat hep alıyorsun bir şekilde. Ya çok yakışıklısın, çok tatlısın. Genelde ama bana yakışıklısın değil de tatlısın diyorlar. Ama ilginç şeyler genelde biraz absürt ve ayıp <laughs> olabiliyor yani. Onu şimdi hiç anlatmıyorum ama e, çok cüretkar cümleler kullanan insanlar da var yani. Var.
Hiç e, sosyal medyadan tanıştın mı biriyle? Ya da tanışır mısın?
Tanıştım, yani tanıştım ama birlikte sevgili olarak mı? Yok, hiç sevgilim olmadı sosyal medyadan ama tabii ki tanışıyorsun.
Ha, evet. Ha.
İnsanlar yazıyor. Sen de onun ne iş yaptığını görüyorsun sosyal medyada. Ee, sonuçta çalışma dünyasında olan bir insan konuşurken, yazarken hissettirebiliyor kültür seviyesini falan size. Zaten o sıcaklık doğarsa arkadaşlık kuruluyor ama hiç ilişkiye dönen bir arkadaşlığım olmadı yani. Ben gerçekten çok yalnızım.
<laughs>
<laughs> Çok alışmışım ama benim şimdi oldu ya.
Buradan bilgileri de almış olduk böylece.
Evet, vermiş olduk biz de ister istemez.
Valla çok memnun oldum tanıştığım için.
Vallahi ben de çok memnun oldum ya. Çok sıcak karşıladın. Güzel de geçti. Aktı gitti sanki değil mi?
Evet, kesinlikle öyle. Teşekkür ederim.
Ben ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.